Bak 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 cipslere bak. Bisküvilere bak. <laughs> Ablacığım bunun var ya bak. Bu portakallı. Bunun tadı efsane efsane. Al bakalım Nezo. Çilekli. Abi sana da bir tane Hindistan cevizli. Hadi afiyet olsun. <laughs>
Aşk olsun Fatih. Eve alışveriş edeceğim dediğim bu muydu?
E, ablacığım şimdi televizyon izlerken böyle insanın midesi kıyılıyor ya yemeği erken yediğimiz için. İşte böyle çıtır çıtır yeriz ya yanında.
Hı.
Aa, yalnız abicim ben onu kendime aldım.
He.
Kız istemeye gideceğiz ya.
Nezahat ne dersin? Bu bana olmaz mı?
Aa, olmaz olur mu? Çok güzel olur abi. Hatta bu senin olsun, o kendisine başka alsın.
Yok yok olmaz. Abicim olmaz vallahi abla. Şimdi ben zaten kuş kadar avans aldım. Uçtu gitti hepsi ya.
Ay yazık.
Ya feleksiz. İnsan ablasına, abisine hiç değilse bir çift çorap alır be.
Baktım abi. Yok. Ayvalık'ta çorap yok. Şimdi ben zaten biraz birikim yapmak durumundayım ya hani. Evleneceğim, yuva kuracağım. Onu sonra şey yaparız beraber.
Sen sadece kendini düşünürsün zaten. Hı. Neyse, acıktık, ben kalkayım yemeği hazırlayayım.
Dur, dur, dur. Nezahat, sen buna yemek verme. Nasılsa bunun parası var. Çıksın dışarıda yesin.
Doğru söyledin. Vermeyeceğim yemek. Gitsin dışarıda yesin.
Aa! Abi, abi Allah aşkına ya gelirken o kadar tatlı aldım yani. İnsan onun hatırına demez böyle bir şey.
Tabii tabii sen çok anlarsın bu hatır işlerinden. Hadi oğlum, hadi kaldır şunları, hadi. Şunu al yerden.
Abi ne diyeceğim şimdi ben Mesut'un kulübeye taşındım ya.
Hı.
Oraya böyle küçük bir dolap alsak, böyle yanına da bir televizyon koysak. Ha? Değme benim o zaman keyfime ya.
Başlarım senin keyfine. Yok sana dolap falan, televizyonmuş, melevizyonmuş. Bana bak. Oranın düzenini değiştirmeyeceksin. Mesut o odayı nasıl bıraktıysa aynen öyle kalacak orası.
Tamam ya. Niye kızıyorsun ki? <laughs> O zaman bana bir tane sandık yaparız Mesut gibi. Ben de içine öyle gofret, çikolata falan doldurur, öyle gezerim ortalıkta. <laughs>
Fatih! Dönüş! Kızım, hadi.
Hah.
Yemek yiyeceğiz, salona yardım et hadi.
E, tamam baba, geliyordum zaten ben de.
Aa, o nereden çıktı? Ver bakayım. Burada dört aylıktın. Ay, ne kadar güzelsin. Hala öylesin. Güzel kızım benim.
Baba, bu fotoğraftaki bebek ben miyim?
Evet kızım. Bu fotoğrafın çekildiği günü çok iyi hatırlıyorum. O gün çok huysuzdun, sürekli ağlıyordun, zırıl zırıl zar zor çekmiştik.
Bu bebeğin ben olduğuma eminsin yani. Öyle mi?
Tabii kızım. Ben kızımı tanımayacak mıyım?
Ver bakayım hangisiymiş o? Ha. Ablanın gönlünü almaya mı karar verdin güzel kızım?
Ablamın?
Hmm. Türkan dört aylık burada. Ay şuna bak nasıl da toymuş.
Ver ben saklayayım o zaman bu fotoğrafı baba.
İyi, hadi gel. Yemeğimizi yiyelim, soğudu.
Geleceğim, sayfayı işaretleyip geliyorum baba.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.